R1 1 ohm, R2 3 ohm, R3 4 ohm dirençleriyle kurulan devre parçası şekildeki gibidir. Buna göre KN arasındaki eşdeğer RKN, ML arasındaki eşdeğer direnç RML ise bunların oranı kaçtır şeklinde oldukça basit bir soru karşımızda duruyor arkadaşlar. Hemen burada K ile N arasına bakalım. Burada seri bir bağlama görüyoruz bu kutucuğun içerisinde. Seri bağlamada eşdeğer direncimizi biz bunların toplamı olarak buluyoruz. Dolayısıyla R, KN dediğimiz değer R1 artı R2 kadardır. Bu da 1 artı 3'ten 4 ohm'a eşittir arkadaşlar. Şimdi hemen bu sefer de ML oranına bakıyoruz. Bizden istenen ML, yine yeşil bir kutucuk yapıyorum. Bu kutucuğun içerisindeki devre elemanlarının da dirençlerin de seri olduğunu görüyoruz. O halde yine eşdeğer direncimizi bunların direkt toplamıyla bulacağız. Dolayısıyla R2 artı R3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu değerler de 3 artı 4 yani 7 ohm'a eşittir. Hemen soruyu sonlandırıyoruz. Oranı bulmamız lazım. RKN bölü RML o da 4 bölü 7'dir arkadaşlar.